Herkese merhabalar. Efsun'umun Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere ekranda görmüş olduğunuz Korkmaz'ın Türk kahve makinesini tanıtmaya çalışacağım. Umarım kahve makinesi almak isteyen arkadaşlara ışık olur. Ee, tavsiye amaçlı arkadaşlar videomuz. Umarım sizlere faydalı olabiliriz. Şimdi ben tabii e, pişirerek göstermeyi uygun gördüm. Yoksa şöyle gördüğünüz gibi makina bu şekilde, neyini anlatayım yani, değil mi? Şimdi alacağız haznesinden. Bir haznesi var. Gördüğünüz gibi. Şöyle de bayağı da geniş hacimli. Yaklaşık altı fincan, yani küçük fincan olursa altı fincan civarı kahve yapıyor. Ben genellikle süvar içiyorum ya da böyle e, Nescafe fincanında içtiğim için şimdi tek kişilik kendime yapacağım. Dilerseniz hep birlikte şimdi nasıl yapıldığını izleyelim. Evet, kendi belirlediğiniz ölçülerde normal cezvede yapar gibi kahvenizi, eğer şekerli yapacaksanız şekerinizi ve e, son olarak da suyunuzu ilave edin. Ben şimdi kendi ölçülerimde, kendi sevdiğim şekilde ölçüleri belirliyorum ama normalde ölçüler diğer cezvede yaptığımız şekilde hiçbir farkı yok. Yani kendi keyfinize ve zevkinize kalmış ölçü kısmı. Hiç fark etmiyor. Sadece içerisinde e, bir maksimum yazan yer var arkadaşlar. Su seviyesini o bölüm aşmayacak şekilde ben birazcık daha böyle azar azar koyuyorum. Fazla gelmesin diye. Şöyle bir önce birlikte kahveyle karıştırıyorum. Daha güzel köpürüyor o zaman. Evet. Kaşığımızı alalım şimdi. Yeteri miktarda da suyumu ilave ettikten sonra bir kez de bu şekilde karıştıracağım. Tabii videomuzun amacı kahve nasıl yapılır değil. Bu makinenin nasıl çalıştığını, işlediğini göstermek. O yüzden de ölçüler size kalmış dediğim gibi. Şimdi karıştırdım ve haznesine bırakıyorum arkadaşlar. Yukarıda bir düğmesi var, bakın power düğmesi. Oraya basıyoruz ve bekliyoruz. Evet, Korkmaz'ın ürünleri çok kaliteli ve güzel oluyor arkadaşlar. Zaten Karaca güvencesinde biliyorsunuz Korkmaz'ın ürünleri. Ee, Kahvekolik bu makinenin ismi. Eğer hani almayı düşünürseniz ya da araştırırken ismi Korkmaz'ın Kahve Koliği arkadaşlar. Dediğim gibi Kork-, e, Karaca güvencesinde bir ürün. Ben çok memnunum. Yaklaşık bir altı yedi aydır kullanıyorum. Daha şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bolca da köpük veriyor. Biraz sonra hep birlikte nasıl köpürdüğünü de göreceğiz. Başlayayım. Bakın diğer o elde hani fişli olanlar var. Kablolu kahve makineleri. Onlar gibi böyle bir çırpıda pişirmiyor. Böyle yavaş yavaş pişiyor ki kahvede zaten yavaş pişerse makbuldür biliyorsunuz. Hem köpüğü açısından hem de lezzet açısından kahvenin aslında yavaş pişmesi en doğrusu.
bir iki dakika falan oldu yaklaşık. Her an maviye dönebilir ışık. Pişmek üzere kahvemiz. Taşma derdi yok arkadaşlar. Kendisi haber veriyor. Bakın. Işık maviye döndü ve alarmı devreye girdi. Haber verdi. Şimdi artık köpüklü kahvemizi fincanımıza alabiliriz. Köpüklü kahve kıvamını tutturamayan arkadaşlar için gördüğünüz gibi artık içini yıkayacağız sadece. Temizlemesi de çok pratik arkadaşlar. Hiç sıkıntısı yok. Bol köpüklü güzel bir kahve yaptım kendime gördüğünüz gibi. E kahve çikolatasız olmaz. Kahve sunumuyla bir de güzel sohbetle çok güzel gider. Umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Yine e, bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Kanalımızı mutlaka takip edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka çok güzel e, yine faydalı bir içerikte görüşmek üzere. O zamana kadar lütfen kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.